Merhabalar, sevginin sofrasına hoş geldiniz. Bugün soframda sizler için yine çok lezzetli güzel bir yemek tarifim var. Taze rezene pişireceğiz fırında. Şöyle görmeyenler veya bilmeyenler için göstermek istedim. Olabiliyor zaman zaman hiç daha önce görmedim diyenler çıkabiliyor bazı sebzeleri veya e, malzemeleri. Ama e, Türkiye'de de yetişen güzel bir sebzedir. Çok faydalıdır rezene. Çayını içeriz biliyorsunuz. E, tohumlarından yapılır çayı da. Benim şöyle elimde iki tane büyükçe irice rezenem var. Ee, diğer malzemelerimi eklerken sayacağım. Çünkü çok vakit alıyor böyle e, şimdi sayarsam hepsini tek tek. Zaten malzemeler e, açıklamalar kısmında da malzemeleri ekliyorum. Oradan okuyabilirsiniz. Web sitemde de yazıyorum biliyorsunuz. Şu yeşil kısımlarını da alacağım. Daha sonra üzerine serpeceğim bunları. Evet, şimdi bu şekilde hazırladım. Gördüğünüz gibi tepsiye, fırın e, tepsisine. Üzerine güzel bir sos hazırlayacağız. Böyle kıtırlı, sarımsaklı, e, zeytinyağlı, çok lezzetli oluyor. Üzerinde kıtır kıtır yerken e, onun lezzetine zaten doyamazsınız. Hemen onu göstereceğim, hazırlayacağım. Daha sonra diğer e, aşamaya geçeceğim. Evet, onun içinde üç yemek kaşığı pane unu var. Ee, hani ekmeğiniz artıyor da e, ufalıyorsunuz ya, onu da kullanabilirsiniz. O da olabilir. Pane unu olması şart değil. Ee, bunun üzerine şurada üç diş iri diş sarımsak var. Onu ekliyorum. Şöyle bir iki çay kaşığı kadar tuz ekledim. Biraz kekik ve biberiye karışımı var burada fesleğen. Üçü karışıklar, ondan ekliyorum. Sadece bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı kadar yok. Yine bir çay kaşığı, bir buçuk, iki çay kaşığı kırmızı to, ım, karabiber. Şöyle bir, bir buçuk çay kaşığı kırmızı toz biber. Tuz eklemiştik. Evet, maydanozum var burada. beş altı dal ince kıyılmış maydanoz. Daha sonra zeytinyağı.
Evet, hemen bu da hazır gördüğünüz gibi. Bir dakikayı aldı ancak, bir buçuk dakika. <laughs> Şimdi önce e, rezeneleri pişirelim bir miktar. E, fırınınızı yemeğinizi yapmaya başlamadan önce açarsanız aşama aşama çok daha kolay yaparsınız ve çok daha kısa sürede e, hazırlamış olursunuz. iki yüz dereceye alt üst ayarda ısıtmaya başlayabilirsiniz. Hemen küçük bir tavaya yarım e, şöyle bir iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyacağım. Daha sonra ısınınca bir adet kırmızı biber, e, kırmızı soğan, pardon. Bir adet kırmızı biber. Kapya olabilir, dolmalık olabilir, problem değil. Varsa evde e, taze soğanın beyaz kısımları, yoksa şart değil. Ayrıca burada doğradığım havuçları da görmüşsünüzdür az önce. Şöyle doğradım bunları da, dört beş tane havuç olabilir. Bunları da rezene e, tepsisine ekleyip bir müddet onları fırında öncelikle pişireceğim. Yağımız ısındıktan sonra soğanı ekleyelim. Biberi ekleyelim. Şöyle bir iki dakika kadar kavuracağız. Soğanı da ekleyebiliriz. Hepsi beraber kavrulabilir. Biraz orta ateşe getireceğim. Arada kontrol edeceğim tabii ki. Şöyle iki yüz elli mililitrelik bardağıma kaynar su doldurdum. Varsa kullanıyorsanız ekleyin, yoksa sadece su da kullanabilirsiniz. Sebze çeşnisi ekledim. Kendi yaptığım sebze çeşnisi bu. İçinde hiçbir katkı maddesi yok. Fırınımı da açmıştım. Isındı iki yüz derecede. Şimdi bu sudan üzerlerine döküp öncelikle bunları fırında bir müddet pişireceğim. Hemen vakit kaybetmeden fırına gönderiyorum. Gelelim tekrar burada soğan ve biber karışımına. Sadece bir, bir buçuk dakika kadar kavruldu. Hemen üzerlerine biraz şöyle tuz serptim. Çok az. Yine yarım çay kaşığı kadar da karabiber serptim. Tatlandırdım.
Bir on on beş dakika rezeneler fırında piştikten sonra çıkarıp bu harcı üzerine dökeceğim. Ocağı kapatıyorum. Bu güzel e, taze rezene e, garnitürünün yanına şöyle taze somon balığı vardı. Eşim dün getirmişti. Ben de buzluğa bir kısmını attıktan sonra bir kısmını da böyle tuz, karabiber ve zeytinyağıyla marine etmiştim. Şimdi bunu fırın tepsisine dizeceğim ve bunu da kısa bir sürede bu hani e, ızgara fonksiyonları oluyor e, şeylerin, fırınların. Eğer varsa fırınınızda öyle bir ayarda yapabilirsiniz. E, yağda kızartabilirsiniz. Çok böyle hani yağ değil de böyle teflon tavada, yapışmaz tavada. Ya da ızgara yüzlü ızgara tavasında yapabilirsiniz. Her türlü olur. E, ben fırında yapacağım bu sefer. Her zaman ızgarada yapıyorum çünkü. Ama yine fırının ızgara fonksiyonunu kullanacağım dediğim gibi. Orada da çok kısa sürede oluyor. Ben e, genelde böyle balıkları artık fırınımın ızgara fonksiyonunu kullanarak yapıyorum fırında da. Çok da lezzetli oluyor ve çok kısa sürede pişiyor. Evet, rezenelerimiz bir süre piştikten sonra üzerine şu kavurduğumuz soğan ve biberi serpelim. Daha sonra hazırladığımız bu ekmekli karışımdan varsa isterseniz kullanabilirsiniz. Çok güzel, lezzetli oluyor. Zeytin, yeşil zeytin çekirdeksiz ilave edelim. Ve parmesan peyniri rendelenmiş. Çok küçük bir parça, hemen iki yemek kaşığı kadar. Parmesan peyniri artık Türkiye'de her yerde satılıyor. BİM, A yüz bir gibi marketlerde bile var. Evet, biraz pahalı belki ama çok az bir şey rendelediğinizde, yani şöyle bir kalıp alsanız size aylarca yeter. Tekrar fırına vereceğim. Bir on beş dakika kadar yine fırında duracak. Ondan sonra alacağım, sıcak sıcak servis yapacağım balıklarla beraber. Bu arada balıkları da süreceğim ve pişireceğim ızgara kısmında. Taze rezene garnitürümüz fırından çıktı, kızardı, gayet güzel üzerleri. Ee, artık yenebilir. İster garnitür olarak böyle balık, tavuk veya et kızartarak onun yanında garnitür olarak yiyebilirsiniz. İsterseniz de yanında böyle kızarmış ekmek dilimleriyle, salatayla beraber ana yemek olarak yiyebilirsiniz. Her sofraya her şekilde yakışan Güzel, lezzetli bir tarif. Umarım beğenirsiniz sizler de yaptığınız zaman. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.